Merhaba arkadaşlar, bu videoda deadlift'in bir versiyonu olan sumo deadlift'i anlatacağım. Bu egzersizi özellikle uzun boylulara ve deadlift'te yeni başlayanlara tavsiye ediyorum. Genel olarak deadlift'in tekniğini ve mantığını öğrenmek için deadlift videomuzu izleyebilirsiniz. Egzersizi yaparken bacaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açıp parmak uçlarımızı dışarıya doğru doğrultacağız. Bunun amacı beldeki yükü birazcık kalçaya aktarmak ve beli rahatlatmak. Bunun dışında ellerimizle ters tutuş yapacağız. Yani böyle. Hemen gösteriyorum. Egzersizi daha güvenli yapabilmek için deadlift videomuzu izlediğinize emin olun. Egzersizin gösterimi bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Takipte kalın.